Valla. Hem de direkt ortalarından direkt geçmiş olmasına rağmen sedyede kavga eden iki kız kardeş.
Bu direği içimizden ne zaman çıkaracaksınız?
İyi misin?
Sana ne?
Evet, kızlar çöp şişe takılmış domatesle biber gibi sedyede duruyor. Doktorlar da diyor ki önce bir teşhis koyalım, durumlarını öğrenmeden bir şey yapamayız. Değil mi? Acaba bu kızlara ne olmuş? İçlerinden boru geçmiş.
Hadi hadi it it hadi.
Sonra da sanki 9 aylık hamile değil de 2 haftalık kabız gibi hop çocuğu doğuruyor. Evet, şaka değil, bebek bu. Az daha dursa çıktığı gibi ilkokula yazdırılacak gibi görünse de doğan bebek bu. Zaten bebek o kadar büyümüş ki öyle ıkınmayla falan değil. Kendi imkanlarıyla çıkmış. Kendi göbeğini kendi kesmek diye bir tabir vardır ya. Heh, işte bu o. Çocuk içeride kendi göbek bağını kesmiş, abdestini de almış. Böyle bismillah deyip sağ ayakla. Ha diyorum ki o tam olarak nasıl bir işaret acaba? Hani Eros ya bu. Okunu atıp böyle mi yapıyormuş? <laughs> En gereksiz yere uzatılan sahnesini izleyeceksiniz. Bir kadın bir adamı bıçaklıyor. İki kere sokup çıkarıyor. Evet, sahne bu. Peki sizce bu iki sokum kaç dakika sürebilir? 2, 4, 8? Tam 21 dakika. Artık 22. dakikada da pamuk mu sokuyorlar? Yok, başka bir kadın gelip bıçaklayan kadını Hint kınasıyla dövüyor. Ha. Ne yapıyor? Anlatmayalım. Kurtarıyorlar. Yeter. Bu sahnemizde de bir karakter bir evin içindeki merdivenden aşağı düşmeye başlıyor. Tam düşerken erkeğimiz de bir kudret patlaması yaşıyor ve kıza doğru koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor. Kız daha da düşüyor, daha da derken adam Ronaldo gibi kayıyor, kız daha da düşüyor. Azıcık daha düşüyor derken kız biraz daha düşüyor. Dersin ki Burj Halifa'dan düşüyor ve sonunda kız düştüğü anda da önce kimin tuttuğuna bakıyor. Nasıl? Bizim dizileri daha mı bir sevmeyi? Bakın bu aşk değil, romantizm yapamıyorum da. Hiç değil. Bu bildiğiniz sapıklık.
Aynı sahne gerçek hayatta metrobüste olsa bir de birisi fark ederse adamı bir sonraki durağa kadar döverler. Ama söz konusu erkek sabahları reaktör, öğlenleri fabrikatör, geceleri de terminatör gibi gezen bir adam olunca romantizm mi oluyor? Evet, tam olarak anlaşılmadıysa özet geçeyim.
Dondurma.
Hayır.
Köfte.
Come on.
Kadayıf.
Vahşi bir hayvan gibi çıktı çıktı.
Ay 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 ay.
İşte en nihayetinde 2 saatlik koca bölümden çıka çıka bu çıktı. Takılan telefon gibi tekrar içine giriyor. Nasıl giriyor nasıl? İşte böyle yapınca böyle, işte böyle böyle. <laughs> Tebrik ediyorum. Çukur senaristinden özür dileyerek yerli dizi tarihinin en saçma sahnesi ödülü Aşk 101'in oluyor. Fuh! Ya bu şey değil mi ya? Öğrenci kitlesine hoş gözükmek için kıvranan siyasetçi çabası. Hı? Aynısı. Böyle yapımcılıkla yapmacıklık arası bir şey de şey soracağım. Bu arkadaş tam olarak kaça gidiyor? Düne kadar meşhur bir basketbolcuydun. Şimdi burada böyle. Niye? Basketbolcular bölünerek mi çoğalıyor? İşte uzunlar ya, böyle buradan alıp yarısını. Doygun olan patron da diyor ki bir otel yapacağız ama sahibi arsasını vermiyor. Sen bir git onu ikna et gel. İşte bu da o ikna edilecek arsa sahibi. Adeta karaya vurmuş bir Aquaman. Da İspanyolca dublaj yapmanın zamanı gelmiş. Niye? İngilizce dublajlayıp bir daha yayınlayan var. Bir deneyelim mi?
Helado.
No.
Albondigas.
No puedes comerlo.
Kadayıf.
Aula como un animal salvaje.
Ay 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 ay.
Se acabó, acabó. Anne babalar var, görüyor musunuz? WhatsApp grubu olmadan da organize olup sizin oğluşunuzun muzunu koparsınlar he mi? Olsun diye konuştuğu bir Güney Kore Netflix yapımı olan Squid Game'den sonra bir kısım yerli kızların
Oğlanlar çok yakışıklı.
diye konuştuğu yerli üretim Netflix yapımı olan Aşk 101'i konuşacak olmakta. Aksiyon? Yok. Gerilim? O da yok. Heyecan? Merak da mı? Yani bir değişiklik yok. Biz yine Eloğlu yapmış diye bakarken bizde de anca Squishy Game. <laughs> İşte öğrencilerinden sektirip giden küfrü giyen öğrenci.